Bu saatte kim olabilir ki? Belki de Şekar gelmiştir. Sanmıştım ki işin bütün... Sen.
Biliyorum. Şekar'la parası için evleniyorsun. Söyle ne istiyorsan vereyim ama Şekar'dan ayrıl.
Ne?
Biliyorsun. Şekar'ın dedesinin mirası. Ona çok büyük bir servet bıraktı. Ve bu servetin yarısı karısının olacak. Sen de onunla bunu bildiğin için evleniyorsun, değil mi?
Ranveer, bırak elimi. Sana bırak dedim.
Bunu yapma Ishaani. Şekar'ın kalbini kırma. Biliyorum. Bu senin en iyi bildiğin şey. Ama bunu Şekar'a yapma. Sen bana hiç değer vermedin. Ama ben Şekar için her şeyi vermeye hazırım. Ne kadar istiyorsan vereyim ama Şekar'dan ayrıl. Ne? Neden öyle bakıyorsun? Benim kalbimi kırmadın mı? Beni sever gibi görünüp sırtımdan vurmadın mı? Beni kurtardığın gün beni istediğini sanmıştım. Seni sevdiğim için başka ihtimal vermemiştim. Başkasını sevdiğini bilmeme rağmen ben yine de bu umudu korumayı tercih etmiştim. Ama sen hapisten çıkar çıkmaz üçüncü bir insanı ağına düşürmeyi başardın. O zaman anladım ki sen sadece insanların kalbini kırabilir, onlara ihanet edersin.
Vazgeç bundan. Onu sadece arkadaşın kabul etsen de hayatından çık git ve bir daha geri dönme sakın. Sen hayatına geri dönecek olursan Ritika'dan ayrılacaktır. O çocuk da babasının annesini senin için terk ettiğini bilerek büyüyecek. Babasından nefret edecek. Ranveer'i asla sevmeyecek. Hiç olmazsa çocuk için yap bunu.
Evet, seni kandırdım. Seviyormuş gibi davrandım. Ve bıraktım. Neden mi? Çünkü hayatımı seninle geçirmek gibi bir niyetim yoktu.
Sana niçin güveneyim? Aynı şeyi Şekar'a yapmayacağını nereden bileyim?
Onunla ne yapacağım seni hiç ilgilendirmez. Senin bilmen gereken benim seni yıllar önce terk ettiğim. Anlayacağın bugün Şekar'la ne maksatla evlenmek istediğim senin meselen değil. Bu seni ilgilendirmez. Bu benim hayatım Ranveer. Farz et ki Şekar'la parası için evleniyorum. Ama sen kimsin ki?
Ranveer, sen ne yapıyorsun burada?
Beni Ishaani davet etti.
Abla, baksana daha evlenmeden gerçek yüzünü göstermeye başladı.
İlk kocasını niçin buraya çağırmış olabilir ki?
Bunu bir tek o cevaplayabilir.
Şekar, ona söylediklerimi duydun mu? Kiminle evlendiği önemli değil. Ha seninle ha başkasıyla. Dediğini duydun. Farz et ki onunla parası için evleniyorum dedi. Bu yanlış ama söylediği bu. Sonunda herkes gerçek yüzünü gördü Ishaani.
Arvi. Sadece Ishaani'nin söylediklerini değil, senin söylediklerini de duyduk. Ishaani beni aramıştı. Ama o bir şey söylemeden telefonda senin sesini duydum. Sabahın köründe evden çıktın Arvi. Doğal olarak şüpheye kapıldım. Bu yüzden seni takip etmeye karar verdim. Ishaani beni aradığı zaman arabadaydım. Tam o sıra seni karşısında bulunca bir şey söylemeye fırsat olmadı. Ama senin söylediklerini duydum.
Her şey ortada. Seni buraya Ishaani çağırmadı. Sen onunla konuşmak için geldin. Sonra Şekar'a mesaj yolladım. Ishaani'nin orucunu açması için eve dönmekte olduğunu öğrendim.
Bak Ritika, düşündüğün gibi değil ben.
Kesinlikle benim düşündüğüm gibi Arvi. Çünkü her şey ortada. Bana sürekli içi boş sözler vermenden bıktım usandım Arvi. Daha dün gece söylemiştin. Ishaani ile aramda bir şey yok demiştin. Sözde her şey geride kalmıştı. O defter kapanmıştı. Söylediklerin doğruysa eğer niçin buradasın? Buraya onunla ne hakkında konuşmaya geldin? Hala ne istiyorsun Ranveer? Neyi ispatlamaya çalışıyorsun?
Ben sadece Ishaani'nin Şekar'ı kandırdığını ispatlamaya çalışıyorum. Onun gerçek yüzünü göstermek istiyorum.
Sözde Ishaani'nin asıl yüzünü göstermeye çalışırken kendi gerçek yüzünü gösteriyorsun. Burada herkes her şeyin farkında. Senin kendi evliliğini düşünmen gerekirken Ishaani ve Şekar'ın evliliğiyle uğraşıyorsun. Kendi evliliğini tamir etmek yerine onlarınkini bitirme derdindesin. Ishaani senin hayatından çıkmamış Ranveer. Çıkan biri varsa bu karın Ritika. Evet Ranveer, sen beni hayatından çıkardın, Ishaani'yi değil. Bu halime bile insaf etmiyorsun sen. Sürekli beni yalnız bırakıp ona gidiyorsun.
Yeter artık Ranveer. Hala vakit var. Her şeyi unut ve Ritika ile yeni bir hayata başla. Tanrı aşkına sen Ritika'nın çocuğunun babasısın. Bu hayatta daha nasıl bir mutluluk bekliyorsun bilmiyorum. Anla artık, seninle ilgilenmiyorum. Ben senin hayatında yokum. Sevgi söz konusu bile olamaz. Senin için bir şey hissetmiyorum ben. O yüzden lütfen. Sen de benim için bir şey hissetme. Şekar'ın hayatından önce kendi hayatını düşün. En azından Ritika'yı mutlu etmeye çalış.
Biliyorum. İnsan hayatta bir kere aşık olur. Hayatı yaşamak için hepimizin bir şansı var. Bu şans sana bir kere daha verildi Ranveer. Ritika senin her şeyin. O senin hayatın. Bu şansı elinin tersiyle itme artık. Kaderinde olmayanı kovalamaktan vazgeç.
Ritika...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.